Sevgili dostlar, herkese merhabalar. 18 Eylül Bursa Altılı Ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Bursa'da 10 koşulu program var. Ben 5. koşudan itibaren 2. Altılı Ganyan tahmini vereceğim. 4 ve yukarı Arapların 1300 metre kum pistte yapılacak olan Handikap 17 yarışıyla Altılı Ganyan start alacak. Şimdi yarışa baktığımda arkadaşlar 3 numara Doğan Kağan. Son yarışında da bu atı kazanmasını bekliyordum. Hatta kendim küçük bir oyun yapmıştım. Net banko yazmıştım. Şimdi buradaki yarışları izlediğimde mesafenin 1300 olması, bir de Doğan Kağan'ın son yarışı 1200'dü. Son 100 metrede at bir daha açıldı. Şimdi bakıyorum yarın bu atın üzerine gidecek at var mı? Bence giden olsa bile bence liderliği vermeyecektir. Bitirebilir mi? Bence bitirmeye de çok yakın. Mustafa Çiçek'le bir de bir olan Safkan son yarışını zaten beraber kazandılar. Aynı kiloyla aynı yarışı yaparsa kazanmaya çok yakın. Bu Safkan benim alternatif bankom arkadaşlar. Bu Safkan kazanamazsa yarış biraz karışıyor. Ama ben çok fazla da rakip görmüyorum. Bir 4 tane yanına at söyleyeceğim. İlk başta Ankara'dan çok sert gruptan gelen apranti indirimine gitmiş 2 numaralı Gideros. Sonra 8 numaralı Kodaloğlu. Tam toparlanma seviyesine gelmiş. Son yarışına göre kilosu bayağı hafif. Özellikle son yarışını ölçü almıyorum. Ondan önceki 1300 metre kum yarışı 1.28 içinde Doğan Kağan'ın 1.28.80 ile yani 1.21.80 ile bitirdiğini varsayarsak Kodaloğlu bence etkili bir düzlük yarışı yapabilir. Çünkü Uludoruk falan Onkut erken baskı yapıp Doğan Han'da son yarışından eğer biraz şey kaybettiyse, güç kaybettiyse, biraz düşerse son 100 metrede, son 50 metrede Kodaloğlu yarışı alabilir. Ama ben yine de ilk başta 2 numara Gideros diyeceğim ciddi rakip. Sonra 8 numara Kodaloğlu. Bu safkanlarda eğer ki yeterli görmeyenler varsa 4 numaralı Uludoruk bence kısa vade yarışlardan gelen bu safkan Bursa pistinde seviyor. Eren Dursun Ökten'le 6 kere binmiş, hiç kazanamamış ama yarın ilk birinciliklerine ulaşabilirler, grup uygun. Son sıradan da toparlanma arefesindeki 7 numaralı Canım Babam diyeceğim. Benim sıralamam burada 3 alternatif banko, 2, 8, 4, 7 ciddi rakipleri arkadaşlar. Günün ikinci ayına geldiğimizde 1500 metre çim pistte yapılacak olan 3 yaşlı Arapların maiden dişi yarışı arkadaşlar. Zor bir yarış, onu söyleyeyim ama bir tane çok çok tuttuğum bir isim var. Hatta burada Bindiği daha önceki safkanlardan inip bu safkanı tercih eden bir Ali Yıldız var karşımızda. 11 numaralı Garnet son idmanı muazzamdı. Ben safkanı çok beğendim. Benim yine çok çok ön planda tuttuğum bir isim Garnet. Yarın bu grupta kazanmasını bekliyorum bu safkanın. İstanbul'dan gelen bu at benim net favorim. İlk çiminde Bursa'da şartlı bir dişi de başarılı olamadı ama takılarından sonra son yarışıyla birlikte İstanbul Sentet'inde formda geldi. Bence etkili olacaktır. Bu safkan en ciddi rakip 10 numaralı Esfetli Ajan. Bence buradaki atların, maiden koşan atların, grupların içinde en iyi gruplardan geliyor Esfetli Ajan. Ön grubu kaçırmazsa bence düzlükte etkili ataklarla kazanmaya yakın. 12 numaralı Kukitay ve son sıradan da 2 numaralı Adapınar diyeceğim. 11 bir adım önde olsa da 10, 12, 2 benim bir adım önde tuttuğum isim ama geniş kurgularda at yazmak isteyenlere 1 numaralı Göl İşi Güzel, 4 numaralı Cennet Bahçesi, 8 numaralı Deniz Canlı ve 3 numaralı Alagözlüm'de yazabilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci ayındaki sıralama 11, 10, 12, 2. Bunları küçük ve orta kurgulara yeterli görüyorum. Geniş kurgulara 1, 4, 8, 3 arkadaşlar. Zaten 14 at koşuyor. 8'ini yazdık diyelim. Tuttuğunuz, benim gözden kaçırdığım bir isim varsa ekleme yapabilirsiniz. Günün 3. ayına geldiğimizde 1400 metre çim pistte yapılacak olan kısa vade 8 4 yukarı Arapların yarışında yarışa baktığımda aldı gör yarın yarışın favori çıkacak ama özellikle Yetim Ali ve Eser'i görünce ben ister istemez bir yerden sonra yıpranacaklarını düşünüyorum. Ben burada her ne kadar 61,5 kilo olsa da Vedat Abiş idaresinde henüz kazanamamış olsa da bence daha iyi gruplarda koştuğunu düşünüyorum. Son yarışında Alda göre geçilmiş olsa bile yarın Alda göre Eser ve Yetim Ali'nin çok yıpratacağını düşünüyorum. Hatta ekürlerden buna Sinoplu Merve nerede müdahale edecek merak ediyorum. O da toparlanma aşamasında. Ama ön grubun hemen arkasında giden Berk Timur'dan yarın çok çok etkili bir yarış bekliyorum. Benim gün özelinde ilk bankom arkadaşlar 1 numaralı Berk Timur. Günün 4. ayına geldiğimizde kısa vade 6 1400 metre kumda 3 ve yukarı İngilizlerin kısa mesafeli yarışında 5 safkan start alıyor. Yani ben buraya aslında 2 numara Hakna alternatif banko verecektim ama yani neyin alternatifi vereceğim ki? Bu safkan 63 kiloda olsa bence bu gruplardan çok kalite. Ayhan Kurşun her iki bindiği yarıştan birinde kazanmış. 14'te 7'si var bu safkanla. Bu pisti çok seviyor. İstanbul'da sentetikte iyi gruplarda çok iyi atlarla koştu. Yani Headman 8 yaşına geldi. Yeni yeni toparlanıyor. Sonar Bey bence bu grubun siklet olarak altında gruplara geçti. Jix Life için biraz daha tempocu, mesafe kısa geleceğini düşünüyorum. Lignin Enerji için de bu grubun bir tık sert geleceğini düşünüyorum. Yani şimdi Jix Life fazla zorlamasa çıkıp kendi temposunu kuracak Hakna'nın bu kilo dezavantajını avantaja çevirip Kazanmasını bekliyorum. Gün özelinde benim ikinci bankomda 2 numaralı Hak'ın arkadaşlar. Yanına at yazmayacağım. Buraya at yazıp altılı kaybetmektense Hak'la geçilsin, öyle kaybedelim arkadaşlar. Gelelim günün 5. ayağına. Yine 1500 metre çim pistte yapılacak olan Maiden'ın yine bir dişilere mahsus olan ikinci bölünmüş kısmı. Burada da 3 tane safkanı ön plana aldım. Özellikle 10 numara Nevesta. Çim'de 2 yarış koşan safkan, birinde üçüncü, birinde ikinci. Özellikle son ikinciliği gayet bu grup için uygun. Kazanmasını bekliyorum. Benim favorim. Bu safkan en ciddi rakip 1 numaralı Bintelrich diyeceğim. Sonra da 6 numaralı Kızçam İpek. Şimdi bu Kızçam İpek baktığımda 8-8 ama gerçekten idmanda çok maşallahlı duruyor. İdman görüntüsünü yarışa yansıttığı halde ters bir sonuca imza atabilir. Benim sıralamam 11-6 küçük kurgulara yeterli. Geniş kurgulara 3 isim daha söyleyeceğim arkadaşlar. 11 numaralı Rüzgar Tepesi, 2 numaralı Defne Hatun ve 3 numaralı Fashion Baby diyeceğim ekürüsüyle birlikte. Sıralamam 11-6 küçük ve orta ölçek kurgular yeterli. Geniş kurgular için 11-2-3 arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde yani iki tane maiden dişi geçtik ama bu sefer de son ayak şartlı 19 İngilizlerin yarış kazanmamış atları bir diğer ismiyle. Bu da maiden bir yarış. 1800 metre çim pistte yapılacak olan 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 19 yarışında kuponunu son ayağa getirmek isteyenler için son ayakta 4 numaralı North Shield ekürisi özellikle 15 numaralı Starlit Sky ile birlikte banko yazılabilir. Bu at banko beklenebilir. Evet, iki tane banko vermiş olabilirim ama oldu ya siz hoşunuza gitmedi, kabul etmediniz. Ben kuponu son ayağa bir tek atayım getireyim diyorsanız bu kesinlikle 4 numaralı North Shield Ekürüsü Starlight'ın son 5.liği. Burada grubun içinde bunca yarış tecrübesi olan atları bile geride bıraktı. Bence iki ekürü aracı ekürüsünün isimleri kazanmaya çok yakın. Bu safkan en ciddi rakip 1 numaralı Fodrant diyeceğim arkadaşlar. 4-1 ben de küçük ve orta açık kurgulara yeterli son ayakta. Çünkü bana göre bu iki attan sonra at yazıldı mı yaklaşık bir 5-6 at yazmakta fayda var. Ben 4 alternatif banko son ayak kuponlar getirilebilir ama küçük kurgulara 4-1'de son ayağa gelinebilir. Yanına at yazmak isteyenlere öncelikle son yarışında biraz bariyerde sıkıştığını düşündüğüm, son yarışında ölçü almadığım 6 numaralı Battle Crown, sonra 3 numaralı Forever Abba, 8 numaralı Dolce de Leche, son iki yarışta böyle kazanıra girdi. Son yarışını ölçü almıyorum ama önden önceki yarışlarında. Sonra 9 numaralı Mr. Efan ve son sıradan da 13 numaralı Prenses Namrun diyeceğim arkadaşlar. Mesafenin orta mesafe olması birlikte. 4 alternatif banko, 4-1 küçük orta açık kurgular yeterli. Geniş kurgular ama 6, 3, 8, 9, 13. Benim görüşlerim bu şekilde. Son eğer ki at yazmak isteyenler varsa çok uç bir bomba olabilir ama bu atı bir iki defa uzuna çıktı. Birinde düzlüğe çok rahat çıktığında böyle bir tampon yedi. 14 numaralı Taruzor Dikencik ekürüsünün bu atını da bir çarpı atın. Patlarsa çok büyük patlar. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Benim Bursa görüşlerim bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.